Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, merhabalar.
Peki oyun bekleyecek miyiz?
Evet, ayıp olmasın, hemen hızlıca şekli
Şeklin oyunundayız. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, vallahi Türkiye'de ilk defa oynanıyor diye biliyorum, değil mi? Kendi hikayesi, yaşam hikayesi.
Evet.
O yüzden de evet.
Evet, Türkiye'de.
Evet.
O yüzden çok merak ediyorum yani.
Evet, beklenti biraz yüksek. Ben çok merak ediyorum. Arkadaşlarımız var içeride.
Aynen.
Oyun heyecanlarını şu anda ben yürekten hissediyorum.
Bundan
Bir an önce izlemek istiyorum. Çok merak ediyorum. Koştur koştur geldim.
Özellikle takip etmek istediğiniz bir oyuncu var mı içeriden?
Defne Koldaş var. Anlatıcıyı oynuyor. Onu merak ediyorum. Aybüke Pusat var. Bir de işte Özgür Daniel ben çok merak ediyorum.
Evet.
Çok genç bir yetenek o da.
Aynı şekilde ben de.
İzlemek istiyorum bir an önce.
Efendim, oyun da başlayacak, hemen ben sorumu sormak istiyorum.
Tabii. Mutlak soru.
<laughs> Evet, yani neler söyleyeceksiniz ilişkinin en başından beri, evliliğin en başından beri birçok kez aslında bu tarz dedikodular yazıldı. Bu dedikoduların kaynağı nedir diye sorsak hemen.
Evet, şöyle.
Ama başladıktan sonra içeriye giremeyecek miyiz?
Ya onun için de abi sürekli bence magazin falan tıklanma için yapıyor. Daha önemli konular var. Siz de biliyorsunuz gündemde.
Evet.
Evet.
Yani başka ülkelerde insanlar ölüyor, çocuklar ölüyor. Bizim gündemimiz de aynı şekilde. Biz bu şekilde meşgul etmeyelim gündemi de.
Aynen. Her şey yolunda ama bir şey olursa hayat bu.
Aynen, her şey yolunda. <laughs> Haberiniz olur, merak etmeyin.
Her şey insan için haberiniz olur ama şu anda öyle bir şey yok.
Aynen. Aynen. O Instagram'dan çok seviyorlar.
Yine şu an öyle bir şey yok. O şu an çok...
<laughs> Evet.
Evet. Peki, çok teşekkür
Tamam geliyoruz.
Teşekkür ederim.
ettik.
Aynen. Sağ olun.
İyi.
Teşekkür ederim.